Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir hırka başladık. Kız erkek fark etmez. Ben kıza yapıyorum. Bu 5 yaş ölçüleri. Örneğini sizinle paylaşacağım. Yakasını gri geçmeyi düşünüyorum. Sonradan yapacağım. Cepli ve kol lastiklerini de gri yapmayı düşünüyorum. Kol altı ölçülerine kadar örneği beğenenler benimle gelir. Yani göstereceğim örneği o kısma kadar benimle birlikte örer. Sonra kalan kısımları yine devam ederiz parça parça. Öncelikle ben size şöyle bir örneğimi başlayayım. Zaten bu 5 yaş ama ben size altta düğme delikleri olmadan, yani şu pat kısmı olmadan ki ölçülerini verdim. Siz pat genişliğini kendiniz ayarlayın diye isterseniz şu şekilde üst üste daha geniş bir pat yapar, ikişer delik takarsınız. İsterseniz benim gibi şöyle tek delik açar. Pat kısmının genişliği ne kadar istiyorsanız o kadar eklersiniz. Ama alt kısımda verdiğim ölçüler düğme deliği olmadan. Şimdi ben size sadece şu çevirme kısmında, yani şöyle bir parça göstereceğim video olmasın diye, video uzun olmasın diye. Birazcık çekelim zincirimizi. Hem örneği anlatmış oluruz hem de artırmaları koltuk altına gelene kadar nasıl olduğunu anlatmış olurum size. Örnek basit, yapması zor değil. Şimdi birazcık zincir çekeyim. Yeterli bu kadar sanırım. Bir iki tane daha atayım isterseniz. Bir zincirle geri dönüyoruz. Ön kısmına ilk sıramız sık iğne gidelim. Yakayı oluşturacağımız kısımda. Ayrıca sık iğneyi giderken ayrımlarımızı da yaparız. Sık iğne ile beraber yapıyoruz. Ben şimdi burada göstereceğim sık iğne de ayrımı yaparken. Benim alttaki ölçülerim 3,5 numara tığa göredir. Şu kısımda verdiğim ölçüler 3,5 numara tığla yapılan ölçülerdir. Tabii eli gevşek olanlar 3, 3,25 ara numara tığlarla da yapabilirler. Şimdi koltuk altına geldiğimiz zaman koltuk ayrımına, yaka ayrımına aynı deliği 3 kere sık iğne yapıyoruz. Hatta bir tane işaretleyici koyuyorum. Ortadakine batıyorum. Yani aynı zincir deliğine 3 tane sık iğne yaptık. Mesela kaç tane yapacağız? Bu tarafı 8 tane yapacaksak bir tanesini bu tarafa sayıyoruz. Burada da bir tanesini diğer tarafa sayıyoruz.
O şekilde. Ellerim terlemiş. Çok bıraktım. Sanırım bu kadar yeterli şimdilik. Bir zincirle geri dönüyorum. Şimdi yakından gösteriyorum birazcık size. Geri döndüğümüzde burası arka kısmı. Yapmış olduğumuz. Artık bununla yelek mi yapmak isterseniz, hırka mı yapmak isterseniz, kazak mı yapmak isterseniz ön tarafını hiç ayırmadan bu size kalmış. Ama arka kısmında alırken şu iki ilmeğimizi normalde ördüğümüzde alıyoruz. Arkasından bir tane alıyoruz ve ikisini bir çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Arkasından alıp ikisini bir. Bu şekilde devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Arkasından alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Her sıkı iğnenin başına birer zincir çekerek üstüne almadan ilmeğimizi çekiyoruz. Kalın iple de bu çok güzel olabilir. Tabii kalın iple böyle mont tarzı yapabilirsiniz. Ben bu hırkanın alt kısmına lastik yapmayı düşünmüyorum şimdilik. Tabii sonrasında nasıl karar veririm bilmiyorum. Şimdi ayrım kısmına geldim. Ayracımı çıkarıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Bir sıkı iğneyi çekiyorum. Tekrar ayracımı batıyorum. Burada artırma yapmıyoruz. Arka kısımda artırma olmuyor. Tekrar bir zincir ve çekiyorum. Bir zincir ve her sık iğnenin arka kısmından çekiyoruz.
Bu ara tığ örneklerini fazla taktım galiba. Şişli örgü örmeyi bayağıdır yapmıyorum. Zaten yaz geldi, artık bu iplerle de örgü örülmeyebilir. Ama bakalım. Şimdi sonuncusunu yapıyoruz bittiği yerde. Yine arkadan alıyoruz. İkisini bir çekiyoruz. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şu an ön kısımdayız. Ön kısımda yapacağımız işlem, ilk seferinde yine burada gördüğünüz gibi iki tanesini bir alarak normal ördüğümüz örgü var. Fakat şimdi arka sırada arkadan alıyorduk. Ön sırada da önden alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve sıkı iğne yapmaya devam ediyoruz. Çekmiş olduğumuz zincirleri atlayıp bir tane atlayıp önden yine bu şekilde önden sık iğnemizi yapıyoruz. İpim takıldı. Bir daha gösteriyorum. Hiç zincir çekmiyoruz. Çektiğimiz bir zinciri atlayıp ön kısımdaki parçayı alıp sık iğnemizi yapıyoruz. Yani sadece öndeki kısmı alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Birer tane birer tane atlayıp öndekileri kesinlikle iki ilmek başını birden değil, yani şu ikisini birden değil. Gördüğünüz şu ikisini birden değil. Arkadan aldığımızın yerine ön kısımda önden alıyoruz. Devam ediyorum. Bazen içine geçirmek zor olabilir. Şimdi ayracımı çıkarıyorum. Ayırdığımız kısım kol, yaka, arka ve ön kısımları aynı zincir deliğine, zincir deliği değil, sık iğne başı oluyor burası. Ayraçları 3 tane doldurup tekrar ortadakine ayracımı takıyorum. Tekrar ön kısımdan alıyorum. Ön kısımdan alıyorum. Ön kısımdan birer tane zincirleri atlayıp ön kısımdan almaya devam ediyoruz. Böylelikle artırma işlemi burada olmuyor.
Son bir tane yine sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Örneğimin arka kısmındayım. Örneğin arka kısmı gördüğünüz gibi böyle dalgalanmalı oluyor. Bir zincir çektik. Arka ilmeğin arka kısmından alıp hiç üzerine almadan çekiyoruz. Bir zincir. Burada hiç atlamadan. Tekrar bir zincir. Hiç atlamıyorum. Bir zincir. Her sık iğne başına bir zincir çekerek örgümüze devam ediyorum. Ben kız çocuğunu yapıyorum. Siz isterseniz ben işte cep de yapacağım buna. Cep lastiğini, kol lastiğini, yaka lastiğini gri yapmayı düşünüyorum. Siz isterseniz erkeğe yapıp bütün her tarafını aynı renk yapabilirsiniz. Ama ben bitirdikten sonra gördüğünüzde lastikleri farklı renk de hoşunuza giderse tabii erkeğe uygun bir renkte tercih ederek lastik kısımlarını örmüş olduğunuz ipe uygun bir şekilde yapabilirsiniz. Ayracımı taktığım yer, bir zincir, ortadakine battığım yere hemen ayracımı takıyorum ilmeğin başına. Gördüğünüz gibi. Yeri şaşırmamak için burada arka kısımda artırmadım ben. Çünkü artırınca çok geniş olmaya başlıyor, devam ediyor. Arkada artırmaya gerek yok diye düşünüyorum. Zaten olmadığını da gördüğünüz gibi alt kısımda görüyorsunuz siz de. Şimdi düğme deliği sonra eğer lastik kısmını sonradan yapmak istemiyorsanız pat için ekleyeceğiniz kısımda düğme deliğinizi nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Ve aldık, bitirdik. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Ön kısımdan alıyorum. İlk ilmeğimi, sıkı iğnemi yapıyorum. Sonra bir zincir başı atlıyorum. Deliğe başlamadan ne kadar genişlik yapmak istiyorsanız o kadar bırakabilirsiniz. Düğme deliğini ben 2 zincir çekerek yapıyorum. Bir tane atlıyorum, buraya batıyordum normalde. Bir tane atlıyorum, buraya batıyordum normalde sık iğnemi. Bir tane atlayıp buraya batıyorum. Böylelikle üst tarafta da genişleme olmaması için iki zincirin üstüne arkada iki tane girmiş olacağız. Tekrar bir tane atlıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bir tane atlıyorum önden alarak. Sık iğnemi yapıyorum. Bir tane atlıyorum önden alarak sık iğnemi yapıyorum. Şimdi devam edeyim. Arkada o zincirin başını nasıl dolduracağımı göstereceğim size.
Bir tane atladım. Şimdi tek geldik ayırdığımız yaka, arka, ön ve kol kısımlarının nasıl olduğu yere. Ön tarafta aynı deliğe 3 tane sıkı iğne yapıyorum. Ve ortadakine ilmek ayracımı takıyorum. Bazı yerlerini sıkı çektiğim için tığla batmak zor oluyor. Uğraşmamak için size gösteriyorum. Aşağıda zincir sayılarını verdim. Onu da göstereceğim size. Şurayı bitireyim. Düğme deliğin üstünde yapayım. Açacağım. Hırkayı oradan kaldıracağım ve size göstereceğim. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Arkadan hiç üzerine almadan bir zincir her sık iğne başına yapıyorum tekrar. Bakın arkadaki dalgalanma buradaki gibi oldu. Elimdeki tığ da çok güzel çıktı. Clover'ın Amour serisinin 3,5 numarası. Ergonomik saplı tığları da çok güzel. Ucunun sivriliği çok kullanışlı, çok hoşuma gidiyor. Tulip tığı da çok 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 güzel. Yalnız bana nedense bilmiyorum biraz kısa saplı geliyor onlar. Ama inanın ki çok güzel ucu var. Kullanışlı. Harika yapmışlar. O da çok mükemmel. Aynı kalitede ikisi için. Ama ben bunu nedense birazcık daha benim için bir artı önde. Dediğim gibi bir tık önde olmasının sebebi de ucunun birazcık daha naif ve kibar olması. Şuraya nazaran ucunu biraz ince yapmışlar. Tulip'te birazcık daha kalın yani. Bu 3,5 numaraysa ucu da 3,5 numara gibi, yani sivri değil bana göre. Şimdi geldik iki tane zincir çektiğimiz yere. Yine bir zincir çekiyoruz. O zincir başlarına Arka kısımdan alarak aynı şekilde doldurmaya devam ediyoruz. Böylelikle ne sayımız azaldı ne de arttı. Bir zincir çekiyorum. Önden devam ediyorum sıkı iğneme. Bir atlıyoruz. Bir atlıyoruz. Bir atlıyoruz. <clears throat> Daha fazla başa kadar gitmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Sanırım örnek yeterince açıklayıcı olmuştur. Şimdi şöyle katladığımız zaman burası olmuş oldu gördüğünüz gibi. Siz sayıları ayrıca şöyle bir daha göstereyim nasıl oluştuğunu. Örnek gördüğünüz gibi bu şekilde oluşuyor. Yani örneğimiz bu. Bence mükemmel. Şimdi sayılara. Buradan belki zincirleri tam yazmamış olabilirim. Ama muhtemelen tam. Zinciriniz fazla kalmış olsa da önemli değil. Sizin yapacağınız 12, 8, 8, 6, 6 bunları kale alın. Çünkü şurada aynı deliğe battığımız için birer tane artabilir. Normalde ölçülerde ben hani ara bir tane zincir atlayarak yapmıştım burada sayıları. Ama atlamadan yaparsanız 4 tane eksik yaparsınız. O önemli değil ama bu kadar. Yuvarlak yaptığınız zaman 4 tane eksik yaparsınız. Mesela kazak yapıyorsunuz, yuvarlak yapacaksınız. Şu arada boşluk bırakmayacaksınız. O zaman 4'er tane eksik ilmek yaparsınız. Ya da birer tane arada boşluk bırakırsanız bir burada, bir burada delik, bir burada, bir burada. Ben fazla deliklerin belli olmasını istemediğim için yani böyle birer zincir çekmedim aradan, atlamadım bir tane zincir deliği. Atlamadan daha güzel oluyor ama burada atlayarak yapmıştım. Dediğim gibi pat eklemek isterseniz de burada yanlardan üçer tane fazla yapabilirsiniz. Pat genişliği ne kadar istiyorsanız. Ya da sonradan yandan ben demiştim size yakalarını falan renkli yapacağım diye farklı gri. Ama bu yanındaki lastik yapmak istemedim. Eğer siz yapmak isterseniz lastiği yandan ekleyecekseniz düğme deliğini lastiği açarsınız. Burayı fazla yapmazsınız. Yani ön kısımları fazla sayı yapmazsınız. Ben üçer tane fazla yaptım.
Yeni doğanda görüyorsunuz 40 ilmek, 46 ilmek kadar yeni doğanda oluşuyor. 6 ayda 6 aylığa kadar 54 ilmek. Bu hep 3,5 değil mi? 3,5, 3-3,5 numara tığa göre ölçülerdir. Fazlası değil tabii ki, fazla yaparsınız. Mesela 4 numarayla yaparsanız 0-6 ay olur 1 yaşa. 1 yaş olur 1,5-2 yaşa mesela. Gördüğünüz gibi 58, 63. Hatta ben size santimlerini bile yazdım. Mesela kol yeni doğanda kaç santim olması gerekiyormuş? 9 santim. Şu kısım 9 santim. Bu kısım omuz kısmı, kolun kısmı yani 6,5 santim. Arka kısım, ön kısım ölçüleridir. Gayet de yakından görünüyor. Buraya bakarak bunu yapabilirsiniz. Ölçülerimiz net. Şunu biraz kenara doğru çekeyim, daha net gözüksün. Eğer örneği beğendiniz ve yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Benim ipim sepet ipi, gayet uygun. Yuma 6 liraydı galiba. Öyle bir ip. 6 kat 2, 4, 6. Eğer tığınız iyi olmazsa bunlar teker teker iyi çekmeyen bir tığda ayrı olabilir ve bununla yapmak biraz zorlaşabilir. Tığınız kaliteli bir tığ değilse. Ama ben her zaman söylüyorum. Bunlara verdiğiniz para bir tane alacaksınız. Sürekli kullandığınız tığ alacaksınız. Benim gibi açgözlülük yapıp sürekli sürekli <laughs> alışveriş yapmayacaksınız. Verdiğiniz paraya gerçekten değiyor. Sürekli elinizin altında olacak bir tığ alın. Ama bunun gibi mesela az önce yaptığım koyun yünü, bunu da örnek göstermek için yapıp söküyorum size. O yüzden böyle. Bu tarz, bundan tabii kalın bir iple 3,5 numarayla bu iplerle daha güzel görünüyor. Şu katmanlar daha ayrık oluyor. Ben denedim ama elimdeki bu iple yapmak istedim. Rengi çok hoşuma gitti. Şu basamaklar çok çok daha güzel duruyor. Elinizde ne tür bir ip varsa o tür iple yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Bebek ipleriyle yapabilirsiniz. Biliyorsunuz bebeklere yapılan ipler farklı oluyor. Bu ip bana tüylenmez gibi geldi ve parlaklığı hoşuma gitti. Gayet de yumuşak. Hatta bazı bayanlar şunların ikili olan ipleriyle lif örüyorlar. Onlarla bile tüylenme olmadığı için çocuklara herhangi bir şey örebiliyorlar. Kazak örüyorlar, yelek örüyorlar, lif örüyorlar. Lif ipleriyle tabii ki diyorum. Çorap örüyorlar, her şey örebiliyorlar. Lif ipi diye yani lif örmüyorlar sadece. Gördüm çünkü, şahidim.
Gördüğünüz gibi işte bu şekilde yapabilirsiniz. Bence bunu yapmak isteyen bayan çok olacak. Çünkü bana gerçekten örneği farklı geldi. Cep kısmında birazcık açıklık yapacağız, artırma yapacağız. Onu ben size göstereceğim. Ben tabii ki sizin kadar hızlı yapamayabilirim. Sizin kadar hızlı gidemeyebilirim. Ama örgü örmeyi çok seviyorum. Bir de bir şey bitmeden bir şeye başlıyorum. Gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor. Hemen ona başlıyorum. Ondan sonra öbürünü bitiriyorum. Buna devam ediyorum. Doyumsuzum galiba. <laughs> Ya da sıkılıyorum sürekli aynı şeyi örmekten. Öyle de söyleyebiliriz, bilemiyorum. Ama yarım bırakmıyorum yani. Nihayetinde bitiriyorum. Şimdiden örmek isteyen bayanlara kolay gelsin diyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.